Herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Euro 2024 yarı final maçında bir diğer maçta Hollanda İngiltere karşılaşmasındayız. Hollanda İngiltere maçı başlıyor. Bakalım finale hangi takım adını yazdıracak? Hollanda mı İngiltere mi? Bu müthiş mücadele başlıyor.
The nail-biting drama of the 2024 UEFA European Championship continues, and a meeting here to determine which country will make it through to the final.
Ve maç öncesi görüntüler. Hollandalı taraftarlar görüntüde. Maç öncesi coşku had safhada.
And it's live right here on EA TV.
Heyecan dorukta.
Hello, great to have the pleasure of your company, and welcome to our coverage of this semi-final here at the 2024 UEFA European Championship.
Düdük geldi ve mücadeleye Hollanda takım başladı.
My name is Derek Ray, here in the commentary position, and sitting next to me, providing all the tactical analysis, is Stuart Robson.
Hollanda ata.
Keen anticipation ahead of this colossal encounter.
Bellingham'ın ara pası.
It's the Netherlands against England.
Foden orta. Defans araya girdi Van Dijk.
Well, semi-finals can be very nervous affairs, Derek, but this has the making of an absolute classic.
Faul.
Two excellent teams, some great players and two thoughtful coaches. This should be a very interesting tactical battle, I think.
Frikik kullanacak İngiltere. Serbest vuruş kullanıyor İngiltere. Orta içeriye bir kafa dışarıya.
Crossed into the penalty area. And not a header that was ever really going to trouble the goalkeeper.
Bellingham. Yükseldi, vurdu, dışarıya gitti. Bellingham uçtu.
Well, he can be very unpredictable and, let's face it, devastating out there on the pitch, Memphis Depay.
Memphis Depay.
Stuart, what might we see from him in this match?
Well, he's the most creative player on the field.
Depay vurdu, kaleci Pickford.
And keeping it out.
Memphis Depay uçtu. Galatasaray kullandı korneri.
Fancy a short one. And a denied by the woodwork.
Vuruş dışarıya.
Well, from that sort of distance, it's a chance that should be taken.
Pickford. Uzun bir top.
Well, he's given
Pardon arkadaşlar.
it away.
Foden.
It looked as though they had attacking momentum, but not so.
Foden gidemedi.
He's enjoying space. He's played the tackle and a throw-in coming up.
Taç kullanacak Hollanda.
Ara pası geçmedi.
From England. It certainly wasn't a clean tackle, and the referee has got to book him, I think.
Foden yerde. Çok tehlikeli hareket. Foden'a yapılan hareket tehlikeli ve kart gelebilir. Hakem sarı kartını başvuruyor.
And that is going to mean a caution.
The referee is absolutely right. He knew what he was doing there.
Sarı kart Van Dijk mı? Wilson. İngiltere serbest vuruş kullanıyor.
And Bellingham.
Bellingham.
It's a bit too easy for his opponent.
Bellingham girdi içeriye. Bellingham vurdu, defanstan döndü.
Did just enough defensively.
Atak devam ediyor. Ara pası. Kane vurdu kaleci. Harry Kane şutu kaleci son anda. Köşe vuruş kullanacak İngiltere. Alexander Arnold.
Over it comes.
Ortası bir kafa kaleci.
It has come to nothing.
Depay.
Reijnders.
Weiner.
And the fire on the ball.
Girdi araya Saka. Ah, pas hatası.
Walker just couldn't keep it.
Alexander Arnold'dan ara pası. Harry Kane'e. Harry Kane. Harry Kane'in ortası.
Comes to absolutely nothing.
Defans. Defans araya girdi. Müthiş pas.
Attacking possibilities for England.
Orta içeriye.
Still out the cross.
Kane'e gelmeden defans alış topu.
Well, still an issue here.
Van Dijk.
Could play it in.
Orta içeriye defans alış topu.
And he's clear his lines. Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Faul. Free kick kullanacak İngiltere. Bir free kick daha İngiltere takımı adına. Kaleye baktı. Bellingham.
And that's a nice for goal!
Bellingham vurdu. De barajdan döndü.
Just lacked a bit of conviction and straight into the wall.
Jude Bellingham.
Tijjani Reijnders. And in the right position to read it.
Müthiş bir pas Harry Kane.
And Harry Kane up to debut.
Harry Kane attı dışarıya.
Well, that put him too fly away, Peter.
Harry Kane kaçtı gol.
He really should have put that away.
Well, that should have been the opening goal, no doubt about that.
O nasıl vuruş Harry Kane.
But it's a wasteful finish.
İngiltere gole bir kez daha yaklaşıyor ama gol yok. İlk yarıda son artı 2 verildi.
Totaling up all the stoppages, we'll have 2 additional minutes.
45 artı 2 oynanıyor.
To play.
De Vrij. De Vrij ile geliyor Hollanda.
Xavi Simons.
Xavi Simons pası ve ilk yarı sona erdi.
The first half here comes to an end.
İlk yarıda gol yok. 0-0. Hollanda 0, İngiltere 0. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Ve ikinci yarıya İngiltere takım başlıyor. Harry Kane'in vuruşuna.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Bellingham. Rice. Rice'ın pası. Bellingham. Harry Kane.
Perfect challenge.
Foden gidemedi.
Gakpo.
Gakpo. Ara pası müthiş.
And threading it through.
Harry Kane. Mükemmel bir gol. Olağanüstü bir gol. İngiltere 1-0 öne geçiyor.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put it through. Good vision to set up the chance, but I think the keeper's made a mistake here. While it's a decent finish, it should go in at that near post.
Harika bir gol. Harry Kane'den. Harry Kane. Ve oyuncu değişikliği.
1-0 then. Gakpo. A foul, but advantage play. Looking cross.
Orta içeriye bir kafa kaleci. Foden'ın kafası kalecide kaldı top.
Schouten. Good high press. Far from a slow challenge.
Faul Bellingham. Sarı kart.
And will the referee produce a card? Well, the card is out, and it's yellow.
Bellingham sarı kart.
Yeah, it's clumsy and it's late. Definitely a yellow card.
De Vrij. Rice çıkıyor. Bellingham.
Oh, nice ball over the top. The intervention, a good one by Stones.
Alexander Arnold. Harry Kane.
Well, play stopped.
Free kick.
It is a free kick.
Hollanda free kick kullanacak.
30 minutes left for play.
Müthiş bir ara pası.
Now in a dangerous position.
Harry Kane karşı karşıya. Harry Kane vurdu kaleci.
The save was a good one. And the danger clear. He read the situation defensively and did his job.
Attı geçti, geçemedi. Saka. Saka Demedi Saka.
Nathan Ake here. Well, it's a good-looking position.
Depay.
Is there a goal in the future?
Vuruş defanstan döndü ve penaltı. Elle oynama, penaltı kazanıyor Hollanda. Stones'un eline çarpan top. Penaltı diyor hakem.
Decided that now is the time to go to the bench.
Depay çıkıyor. Hollanda penaltı atışı kullanacak. Ve bir oyuncu değişikliği. Alexander Arnold. Arnold çıktı, 18 numaralı oyuncusu girdi İngiltere'de.
And now to level the game.
Vuruş ve top ağlarda gol. 1-1. Beraberlik sayısı geldi Hollanda'dan. Penaltıdan geldi gol.
Well, here it is again, and just watch the keeper. He stands still, hoping it's hit down the middle.
Beraberlik sayısı.
Unfortunately for him, he's got it wrong.
Jerdy Schouten. Xavi Simons.
Xavi Simons pası.
Oh, genuine chance.
Vuruş dışarıya.
The game about
Hollanda bir anda gole çok yaklaştı.
Time for the change now.
Öne de geçebilirdi Hollanda ama kaçırdı. Orta attı topu. Ara pası Harry Kane.
Wonderfully weighted pass.
Harry Kane orta.
Opportunity here.
Foden vurdu ve gol. Phil Foden. Foden. Walkers. Kim lan bu? Foden değil. Walkins. Ne zıkkım seçtim.
Well, here's the replay. What a well-delivered cross this is.
<laughs> İngiltere 2-1 öne geçiyor.
Perfectly placed. And what about the finish? It's such control and technique.
Müthiş bir gol.
That could have gone anywhere, but not with his skill.
Bakalım.
It's a great goal.
19 numaralı oyuncusu Walkins.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider. Oh, what an opportunity.
Harry Kane. Kane karşı karşıya. Kane ve gol. Harry Kane 3-1. İngiltere rahatlıyor. Harry Kane atıyor. 3-1 yapıyor. İngilizler mutlu. İngilizler sevinçli.
Well, here it is again.
Finale doğru gidiyor İngiltere.
That's an own goal. He's a bit unfortunate, really.
Finalin kapısını aralıyor adeta. 3-1 oldu maç. İngiltere Hollanda karşısında 3-1 önde.
So back underway, 3-1 the score.
Bellingham, Harry Kane.
Really good build-up, but no end product.
Harry Kane gidemedi.
Now breaking at pace, potential danger. And out of play it goes.
Taç attı topu.
Throw in coming up here.
Kalecisi Pickford'a döndü.
Jordan Pickford.
Jordan Pickford'dan bir hata. Kale boş. Vuruş ve top ağlarda gol.
Fancy sequence. This is not in the bag just yet.
Hollanda farkı 1'e indiriyor. 3-2. Son dakikalarda 90 artıda gelebilir gol. Gelen gol.
Well, as you can see, he has to get rid of that quicker.
Bir anlık Pickford'un açılması hatası affetmiyor Hollandalı oyuncular.
That's a poor mistake from the keeper.
Malen
On with the game then. 3-2. What will happen next? Well, just seemed to lose control there.
ve korner.
Couldn't keep it in. And now a corner.
Köşe vuruşu kullanacak Hollanda. Hollanda taraftarlarını ateşliyor adeta. Kaleci de geldi galiba. Hollandalı kaleci de geldi. Son şans Hollanda için. Taraftarlarına haydi diyor. 3-2 önde İngiltere.
Time really is of the essence. What can they do from this situation?
Vuruş kaleci Pickford. Ve 90 dakika sona eriyor.
Official now. England will take part in the final here at the European Championship.
İngiltere 3-2 kazanıyor Hollanda karşısında.
Well, it was tight in the end, but really they should have won this game more comfortably because their forward play was excellent.
Ve adını finale yazdırıyor İngiltere. Maç sonucu İngiltere 3, Hollanda 2.
They just didn't defend very well, something they will need to address before the final.
İngiltere finalde, finalin adı İspanya İngiltere oluyor.
Well, I don't think, Stuart, anyone can really quibble about what he put into the game.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor.
Well, that performance sums him up, really.
Walkins mı?
You're never disappointed with what he gives you.
Walkins mı? Walkins, Walkins olabilir, evet.
Such a good player.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.